İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar var. Cuma cumartesi videosu çok güzel geçti. Yani fena değil yani. Çok güzel dedim. Harika falan, her şeyi her dediğimiz olmadı ama güzel sonuçlar aldık. Cuma günü ücretsiz Telegram grubundaydık. Orada da kuponlarımız da geldi. Efendime söyleyeyim. Canlılarımız da güzeldi. Bugün de ücretli Telegram grubumuzda yurt dışı kuponumuz yine içerideydi. Canlı 4 oranlı kuponumuz vardı. Canlılarda işte Bayern Münih maçının ilk yarı karşılıklı gol varını mesela canlıda da değerlendirdik. Biz çok güzeldi yani 4.40 orandan aldık. Çok güzeldi 0-0 iken maç. Zaten onu videoda da söylemiştim. Şöyle bir like atıp abone olmayı unutmazsanız harika olur. Like atıp yorumlarda fikirlerinizi söylerseniz. Mesela kazanan arkadaşlardan süper sticker alıp süper teşekkür alanlar olmuş. Çok teşekkür ediyorum onlara arkadaşlar kanala desteğiniz için. Önemli bu tarz şeyler. Hani en azından motivasyon açısından yani bana göndereceğiniz bir 50 lira 100 lira sonuçta beni zengin etmeyecek ama motivasyon olarak güzel oluyor. Ha işte evet, destek oluyorlar diye ya da atacağınız bir like, efendim yapacağınız güzel bir yorum falan, bunlar önemli şeyler. Lütfen elinizi korkak alıştırmayın bu konuda diyeyim. Şunu da sesini kısayım. Goller yağmur gibi gol geldi ya, ne oluyorsa. Evet. <laughs> Onun için teşekkür ediyorum. Yorum yapan, efendime söyleyeyim kanala destek olan, katıla gelen ya da işte süper sticker alan, videoyu izleyip sonuna kadar işte destek olan herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Cuma cumartesi maçlarına şöyle bir bakayım. İlk kez izleyenler için neler yapmışız. Sonuçta kahin değiliz. Bildiğimiz bilmediğimiz oluyor. Fortuna Düsseldorf Darmstadt maçı vardı. Bunlar hani taraf almayalım. Karşılıklı gol üstü olur ama kornere kaçalım demiştim. Hem karşılıklı gol üstü oldu hem korner oldu. Regensburg Hannover maçında Hannover aslında bu maçı kazanabilir. Daha iyi takım falan diyorum. Ama deplasmanda kötü olduğu için güvenemedim. Karşılıklı gol var verdim. Olmadı. Yani Hannover de 1-0 kazandı maçı. Bana gıcıklığına. Galatasaray böyle bir şey olamaz yani. 1-1 bitti maç. Çok acayip maçtı. Bunun kornerleri gayet güzel Galatasaray maçının. Onu bir korner kuponunda kullandık zaten. Korner kuponumuz geldi. Çok güzel bir korner kuponumuz vardı. Ücretsiz Telegram grubunda. Bu maçın da ilk yarı 4.5 üstü, 9.5 üstü korneri falan geldi. Karşılıklı gol olacağını söylemiştim. Onu tutturdum ama Galatasaray'ın da kazanacağını düşünüyordum. Hani o da Barış Alper'e yazar yani, öyle söyleyeyim. Frankfurt Dortmund maçı. Bunda da demiştim ki Frankfurt kazanır. Ev 1.5 üstü efendime söyleyeyim. Karşılıklı gol var üst bekliyordum ama Dortmund gerçekten çok kötü. Yani çok pozisyon kaçırdılar. Yine atamadılar. Top maç boyunca Dortmund'un ayağındaydı ama Frankfurt 2 tane attı ve kazandı. Ben böyle aslında 3-2 falan, 3-2, 4-2 falan öyle bekliyordum. Ama dedim ya, Cuma günü maçları biraz daha böyle sıkıntılı oluyor. Bakın 2-3 golde bitti bu maçta. Aynen Hatay Galatasaray maçı 2-3 gol.
Efendime söyleyeyim. Bakayım, Montpellier Monaco maçı 2-3 gol. Lille Nice maçı 2-3 gol. Yani hep böyle oralarda bitiyor yani Cuma günü maçları. Montpellier Monaco'da Monaco kazanır diye düşünüyordum. Karşılıklı gol var, üst olur. Hani isterseniz öyle değerlendirin dedim ama ben Monaco'nun kazanacağını düşünüyordum. Montpellier beni yanılttı açıkçası. Onu tutturamadık. Lille Nice maçı karşılıklı gol var. Sabaha kadar karşılıklı gol var. Alınır demiştim. 1.52 idi oranı, tertemiz. Ben böyle 1-1 ya da 2-2 gibi bekliyordum. 2-1 Lille kazandı kendi evinde. Cumartesiye gelelim. Beşiktaş Samsunspor. Burada da korner üstümüz vardı. Korner üst alıyorum ben Beşiktaş maçlarında demiştim. Karşılıklı gol var. Üst Samsunspor kazanır bekliyordum. Samsunspor 10 kişi kalmasına rağmen Beşiktaş'tan daha fazla pozisyon üretti. Beşiktaş ama tabii kalede Mert olduğu için atamadılar. Yani 10 kişilik takımı da yenemiyorsan artık yani yapacak bir şey yok. Gerçekten hiç güvenmediğimi söylemiştim. Korner üstü mantıklı demiştik. Onu aldık çıktık. Başakşehir Çaykur Rize. Başakşehir kazanır demiştim arkadaşlar. Ben 2-1 bekliyordum. Netekim 2-1 bitiyordu yani. Çaykur Rize Ghezzal'lı bir penaltı kaçırdı. Maç 2-0 bitti. Antep Bodrum'da 0-0 berabere kaldı. Burada da yani direkler, efendim kaçan pozisyonlar falan üzdü. Gelelim Bayern Münih Wolfsburg maçına. İlk yarı karşılıklı gol var. 3.57 orandı. Tertemiz. Karşılıklı gol var. Maç sonucu 1, maç sonucu 1 ve 2.5 üst her şey geldi bu maçta. Bochum Leipzig maçında Leipzig yarı kazanır. Bak güvenmeyen yarı kazanır alsın demiştim. 1.35'ti oranı. Ben maç sonucu 2 bekliyordum. İlk yarı 3-0 yapıp ikinci yarı 3-3'e yakalandı Leipzig maalesef. Holstein Kiel Hoffenheim maçı, bakın bunu da 3.5 üstü olarak önermiştim arkadaşlar. 2.28'di bunun oranı. İşte 2.5 üstü alan, karşılıklı gol var alan her şekilde gelmiş oldu. Onu da kenara koyalım. Stuttgart Freiburg burada da aynen yine 3.5 üstü beklediğim bir maçtı. Maç sonucu 1 ve 3.5 üstü 2.86 orandı. 4-0 kazandı Stuttgart. Güzeldi arkadaşlar bu da. Leverkusen Mönchengladbach korner üstü deli gibi korner çıktı. 12-13 civarında korner çıktı. 3-1 kazandı. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.34, 1 ve 3.5 üstü 1.90 orandı. O da güzel geldi. Lens Paris Saint-Germain, bakın burada da Lens yarı kazanır. Lens ilk yarıyı kazandı 1-0. Maç karşılıklı gol var oldu. Bu zaten ideal tercihimizdi. 2-3 golde bitti çünkü Paris Saint-Germain de ikinci yarıyı kazandı. Lens yarı kazanır 2.14 orandı. Karşılıklı gol var. 2-3 gol 1.88'di. Tertemiz geldi arkadaşlar. Brentford Liverpool maçı. Liverpool 2-0 kazandı. Maç sonucu 2 düz alalım demiştim.
Maç sonucu 2 ve 2.5 üstü olmadı. Son dakikalarda 2 tane Darwin Nunez golüyle kazandı. Ama neler kaçtı yani, inanılmaz goller, direkten dönenler, kaçanlar iki takım açısından da. Yani böyle 4.5 üstü, 5.5 üstü bitecek maçta 2-0 bitti gerçekten. Korner üstü önermiştim. Korneri de geldi. West Ham Crystal Palace. West Ham kırmızı kart gördü ama Crystal Palace'ı yenecek gücü olmadığını gördük. Crystal Palace 2-0 kazandı. Orada tutturamadık maalesef. Başka orada atladığım bir şey. Arsenal Aston Villa korner üst sabaha kadar olur demiştim. Korner üstü geldi. 2-2 bitti maç. 2-0'dan yakalandı Arsenal. Karşılıklı gol var ve üstü 2-0-3 orandı. Ama ben maç sonucu 1 ve 1.5 üst ideal olarak düşünüyordum. Maalesef tutturamadık. O da Arsenal'in ayıbı yani. 2-0 öne geçtikten sonra 2-2'ye yakalanmak nedir yani? Sen Leipzig misin yani? Neyse maalesef öyle oldu. Sonradan tabii bir tane golü iptal oldu. Havertz'in eline çarptı falan. Çok da pozisyon oldu. Emiliano Martinez çıkardı. Arsenal kazanabilirdi yani. Kazanabileceği bir maçı kaybetti diyelim ve gelelim şimdi ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan muhakkak takip edin diye hatırlatayım. Şöyle amma çok konuştum daha video başlamadan ama maçlar çok değil. O yüzden uzun sürmeyecek. Buraya kadar 7 dakika sürmüş. Umarım hani izlediyseniz güzel olur. Ücretsiz Telegram grubundan takip edin. Oraya NBA kuponları veriyorum. Ama NBA çok güvenilir değil bu sene. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Zaten hep belirtiyorum. Abartmayın, abanmayın falan filan diye söylüyorum. Gelelim pazar günü maçlarına. Adana Demirspor Fenerbahçe maçı. Galatasaray 2 puan kaybetmişken Fenerbahçe bu maçı zaten normal şartlarda Adana Demirspor'a kaybetmez. Bence bu durumda da hatta ilk yarıdan kazanır diye düşünüyorum. İlk yarıdan kazanırı 1.33 oran. Maç sonucu 1 falan hani çok düşük orandı. İlk yarı 1.5 üstü 1.58 oran. Şey açmamışlar çünkü. Yurt dışından değerlendirenler, yurt dışından izleyenler ilk yarı 2 ve 1.5 üstü olarak alabilirler. Fenerbahçe'nin ben farklı kazanacağını düşünüyorum burada. Yani böyle 3-0, belki 3-1. Hani Adana Demirspor son dönemde biraz daha formunu yükseltti. Yani bir tane atabilir belki kendi evinde. Çünkü normalde kendi evinde çok iyi bir takımdı Adana Demirspor biliyorsunuz. Son dönemde aslında kötü de oynamıyorlar ama maçın sonunu getiremiyorlar. Özellikle 65. dakikadan sonra tamamen düşüyorlar. Oradan sonra da Fenerbahçe'nin yedekleri devreye girer. Yani maçı 2.5 üste, 3.5 üste, 4.5 üste taşıyabilirler. Böyle 3-1, 4-1 bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Onu da söyleyeyim.
Gelelim Göztepe Antalya mücadelesine. Göztepe tesadüf değil. Evinde 8 galibiyet 1 beraberlikle oynuyor. Eksikleri var. Romulo, Sole ve Fofana gibi önemli eksikler. Romulo takımın golcüsü ama karşısında Antalya gibi deplasmanda çok tutunamayan bir takım var. Ben kendi evinde yine 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Ev 1.5 üstü 1.47. Maç sonucu 1, 1.40. İlk yarılarda genel olarak Antalya gol yiyor ve çok az gol atabiliyor. Deplasmanda zaten 1 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyetle oynuyor. İlk yarılarda 3 gol atabilmiş, 10 gol yemiş bu 9 maçta. Göztepe'de kendi evinde oynadığı maçlarda dediğim gibi 8 galibiyet, 1 beraberlikle oynuyor. Bu 9 maçta ilk yarılarda 10 gol atmış, 2 gol yemiş sadece. O yüzden ilk yarıdan bir Göztepe golü bekliyorum ben. 1.44 bunun oranında. İlk yarı 1. Yani ilk yarıyı kazanır Göztepe, 1.86 oran. Bu da riskli tercihimiz olsun. Bence Göztepe bu maçı kazanır ve 1.5 üstü olur. Hani en az 2 tane atar diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.58 oran. Antalyaspor zaten deplasmanda kötü performans gösteriyor diyelim ve gelelim Eyüpspor Alanyaspor mücadelesine. Burada da açıkçası Eyüpspor kendi evinde şu ana kadar bir maç kaybetti arkadaşlar. Alanyaspor'da deplasmanda bir maç kazanabildi. 4 beraberlik 4 mağlubiyeti var. Eyüpspor kendi evinde bence bu maçı kazanır. Kazanırın oranı 1.86. Yani yüksek açmışlar. Bu neden bu kadar yüksek açtıklarına çok şey yapamadım. Maçın böyle 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. Alanyaspor'un ligin ilk 5 sırasındaki takımlara karşı şu ana kadar maç kazanamadığını söyleyelim. Bence Eyüpspor karşısında da kazanamazlar. Hani belki bir beraberlik kurtarabilir mi acaba? İddaa risk yönetimi öyle mi düşünüyor acaba diye düşünüyorum. Bakın deplasmanda oynadığı 9 maçın ikisi 2.5 üstü olmuş. Hani burada sanki böyle Eyüpspor 1-0 ya da 2-0 kazanır diye düşünüyorum ben. 8 maçının 4'ü 2.5 üstü olmuş evde Eyüpspor'un da. Yani böyle 3.5 altı ve 1 riskli tercihimiz olsun. Ev yarı kazanır. Eyüpspor bir yarıyı kazanır. 1.41 oran. Bu ideal tercihimiz olsun. Maç sonucu 1 de bir tık risklisi olsun. Bence Eyüpspor bu maçı böyle 2-0 falan gibi 2-0 3-0 kazanır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, gelelim Almanya'ya. Almanya'da Union Berlin'le Mainz mücadelesi var. Union Berlin geçen seneki performansına geri döndü. Geçen sene çok zorlanmıştı ligde. 9-10 maç üst üste kaybetti. Şimdi de öyle bir kaybetme serisi yakaladı. Karşısında da Burkardt sakat Mainz'da. 12 gollü takımın en golcü oyuncusu. Bu maçta ben hani Mainz'i bir tık daha önde görüyorum. Mainz yarı kazanır falan denenebilir. Union Berlin çünkü atak sonlandırmakta sıkıntı çeken bir takım. Aynı zamanda geriye de çok adam kaçıran bir savunması var ve gol yiyorlar muhakkak. Mainz'i bir tık önde görüyorum. Mainz kazanabilir. Mainz yarı kazanır denenebilir.
Maçın 2-3 golde biteceğini düşünüyorum. 1.74 bunun oranı. İdeal bir tercih bence bu maç açısından. 8.5 üstü korneri 1.36. Korner üstü de denenir diye düşünüyorum. İki tarafta korner kullanıyor 4'ün üzerinde. Hatta 5 korner kullanıyormuş Union Berlin. Mainz 4.8 korner kullanıyormuş. 8.5 üstü korner ideal. 2-3 gol ideal diye düşünüyorum. Bence Mainz böyle 2-0 gibi kazanır maçı diye düşünüyorum. Ya da 2-1 hani hadi öyle olsun. Ama 2-3 gol alıp hiç tarafına bulaşılacak maç değil, öyle söyleyeyim. Kornerini al, işte 2-3 golünü al, çık, böyle bir maç yani. Çok böyle ideal kuponlara girebilecek bir maç olmadığını düşünüyorum ama fikir olarak söyleyeyim. Werder Bremen Augsburg mücadelesi. Bu da mesela günün en çok gollü, kornerli falan, hem karşılıklı gollerin olacağı hem üstün olacağı falan bir maç olacak diye düşünüyorum. Korner üst, 8.5 üstü korner denenebilir. Deplasmanda oynadığı 8 maçın 6'sı 2.5 üstü olmuş. 5'i 3.5 üstü olmuş Augsburg'un. 4'ü karşılıklı gol var olmuş. Werder Bremen'in evde oynadığı 8 maçın 6'sı 2.5 üstü olmuş. 5'i 3.5 üstü olmuş. 5'i karşılıklı gol var olmuş. Werder Bremen'i bir tık önde görsem de Augsburg'un çünkü deplasman performansı kötü bakın. 1 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyeti var. Werder Bremen'in de 2 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. Yani onlar da 2 galibiyet alabilmişler evde. Sıkıntı yaşıyorlar. Bu maç böyle 2-2 bitse hani şaşırmam. O yüzden 2.5 üstü, 3.5 üstü böyle değerlendirilebilir. Ev 1.5 üstü 1.60, 2.5 üstü 1.60 ev 1.5 üstü 1.66, 2.5 üstü normal, 2.5 üstü 1.60. Karşılıklı gol var, üst olur diye düşünüyorum maç. Hani bir noktada Augsburg da atabilir. Ama ideali sanki Werder Bremen burada kazanır gibi görünüyor. O yüzden ev 1.5 üste yönelebiliriz diye düşünüyorum. Korner üst, ev 1.5 üst ya da düz 2.5 üst denenebilir bu maçta diyelim ve Premier Lig'e gelelim. Everton'la Tottenham karşılaşıyor. Tottenham deplasmanda 3 galibiyet 1 beraberlik 6 mağlubiyetle oynuyor. Çok eksiği var Tottenham'ın, böyle 5-6 tane falan ana kadrodan eksiği var. Everton'ın o kadar eksiği yok. Ama Everton'da 2 galibiyet 4 beraberlik 4 mağlubiyetle oynuyor. Yani çok yeterli bir kadrosu yok Premier Lig için ama kendi evinde her zaman herkese zorluk çıkartabilen bir takım. Korner üstü çok mantıklı maçın. Her Tottenham maçı olduğu gibi bu maçta da böyle 9.5 üstü korner açıyorlar genelde. 9.5 üstü korner denenebilir. Kendi evinde Everton bence Tottenham'a gol atabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.38. Karşılıklı gol var ve üstü 1.61 orandan. Bence bu da denenir. Böyle 1-1, 1-1'de bitmez maç diye düşünüyorum. 2-1 bir taraftan bir taraf kazanır. Tottenham'da çok eksik olması Everton'ı bir tık daha öne çıkartıyor gibi görünse de Tottenham'ın da yine o şu an ana kadroda işte atıyorum Kulusevski'si, efendim Heung-min Son'u falan var yani. Solanke'si falan var. O yüzden hani Tottenham muhakkak gol atar. Belki de iki tane atar yani. O yüzden karşılıklı gol üst denenebilir bence maça.
Gollü bir maç bekliyorum. Gollü, kornerli. Aynen şey gibi, Werder Bremen maçı gibi. Mesela bunda da karşılıklı gol varı alıp 1.38. Efendim Werder Bremen maçında da 2.5 üstünü alıp 1.60. Tam böyle iki oranlık bir kupon yapılabilir pazar günü için diyelim ve devam edelim Premier Lig'den. Manchester United'la Brighton karşılaşıyor. Manchester United Southampton maçında önemli bir reaksiyon gösterip 1-0'dan maçı 3-1'e getirdi. Dakika 80'den sonra Amad Diallo'nun üstün performansı, işte Amorim'in oyuna müdahaleleri falan. Southampton zaten ligin en kötü takım, ligin en kötü takımı, en dibindeki takım. Ona karşı 1-0 geriye düşmüş olması bile Manchester United'ın hala çok kırılgan bir takım olduğunu gösteriyor bize. Brighton'da son dönem performansını yükselten, yani ligde belirli bir standardı olan bir takım. O yüzden bence Brighton Manchester United'a gol atar, MANU da karşılık verir. Karşılıklı gol varı 1.42 çünkü deplasmanda gol yiyen bir Brighton var. Deplasmanda oynadığı 11 maçın 8'i karşılıklı gol var olmuş. 7'si 2.5 üstü olmuş. Bu maçın da aynen Werder Bremen ve şey maçı gibi, ne dedik ya, Everton Tottenham maçı gibi karşılıklı golden dolayı üste gideceğini, korner üstünün gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama ideal tercihimiz hani maçın 1-1'i de var çünkü. Karşılıklı gol var. 1.42 orandan. Maçın beraberlikle bitme ihtimali de yüksek. Son 9 maçın 6'sı berabere bitti Brighton'ın. O yüzden hani beraberlikte maç sonucu 0'da riskli olarak denemek isteyenler deneyebilir. Böyle 2-2, 2-2, 1-1 falan bitebilir bu maç. Ama karşılıklı gol olur, o ideali olur diye düşünüyorum. Gelelim Nuno Espirito Santo büyüsü yapalım. <laughs> Nottingham Forest Nuno Espirito Santo ile gerçekten çok iyi bir sezon geçiriyor. Ligde 3. sıradalar. Hatta kazanırlarsa 2. sıraya çıkacaklar. Çünkü Arsenal berabere kaldı Aston Villa'yla. Nottingham Forest'la aynı puandalardı. Burada Nottingham Forest bence Southampton'ı rahat geçer. Deplasmanda 2 beraberlik 9 mağlubiyeti var Southampton'ın. Nottingham Forest kazanır ve 1.5 üstü olur. En az 2 tane atar diye düşünüyorum. Evde oynadığı 9 maçın biri sadece 3.5 üstü olmuş Nottingham Forest'ın. Tabii hani Southampton'a belki 4 tane atabilir ama belirli bir noktadan sonra duruyorlar. Onu da söylemek lazım. 1 ve 3.5 altı 1.78 oran. Hani bunu söylemek için söyledim onu ama maç sonucu 1 ve 1.5 üstü ideal bence. İlk yarı 1 de ufaktan denenebilir. Deplasmanda oynadığı 11 maçın 7'sinin ilk yarılarını geride kapatmış Southampton. Nottingham Forest da hani bu sene Liverpool'a bile ilk yarıdan gol attı yani öyle söyleyeyim. Southampton'a da ilk yarıdan bir gol atar. İlk yarıyı da kazanır diye düşünüyorum. O da 1.65 oran. İlk yarı Nottingham Forest kazanır. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü ideal.
Efendime söyleyeyim. Dediğim gibi isterseniz 1 ve 4.5 alt alabilirsiniz. 1 ve 3.5 alt alabilirsiniz. O şekilde de değerlendirilebilir. Gelelim Ipswich Town'la Manchester City maçına. Ipswich Town Brighton maçını izledim. Yani hiç varlık gösteremediler. Topu Brighton aldı, oynadı, işte attı golleri, iki tane attı. Yani Ipswich Town bir iki tane pozisyon buldu ama yani bir önceki maçta gösterdiği performansı gösteremedi açıkçası. Son böyle 4-5 maçtır iyi giden bir performansı vardı. Brighton maçında çok kötülerdi. Manchester City karşısında da işlerin zor olduğunu düşünüyorum. Manchester City burada kazanır. Deplasmanda oynadığı 11 maçın 7'si 2.5 üstü olmuş. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.29. Hani Manchester City'ye de çok güvenemiyoruz ya. 2 ve 2.5 üstü 1.60 oran. Yani Ipswich bir tane atar Manchester City'ye belki. Öyle olmasa bile Manchester City'nin aslında potansiyeli burada 4 gol 5 gol atmak diye düşünüyorum. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstü 1.60. 2 ve 1.5 üstü 1.29 oran rahatlıkla denenir bence. Hatta burada da şey yapabiliriz. Nottingham Forest maç sonucu 1 ve 1.5 üstü. Manchester City 2 ve 2.5 üstü 1.60 1.37, tam böyle 2.10 civarında bir kupon yapar. Bu da videonun son kuponu olsun diyelim ve gelelim videonun sonuna. Birer like atarsanız, abone olursanız harika olur arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar dileyim şimdiden. Bugün çünkü pazar günü yayınlayacağım bu videoyu diye düşünüyorum. Bakayım 23.40. Belki de gece yayınlarım yani birazdan 12'de falan yayınlayabilirim. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.